Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda kampçıların, dağcıların, piknikçilerin, doğa severlerin çok işine yarayacak pratik ve yapımı çok kolay bir elektriksiz ve gazsız ocak yapacağız. Sadece 2 adet kullanılmış şu şekilde kutu kola diye tabir ettiğimiz gazlı gazsız içeceklerin kutusunu kullanacağız. Bazı bu enerji içeceklerinin daha dar modelleri de var. Onlar da kullanılabilir. Yani sadece bu ebatta olacak diye takılmayın. Yeter ki kutu metal olsun. Ama bu ebatın çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde yüksekliğinden faydalanabileceğim bir malzeme aldım. Yaklaşık 3 santim yüksekliğinde. Yapacağım şey şu. Kalemin ucunu şu şekilde açıyorum. Bunun üzerine koyuyorum. Ve şu şekilde pet şişemi çeviriyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde kendime bir halka çizdim. Aynı şeyi diğer pet şişem için yapıyorum. Diğer kutumu çizerken şöyle hafif biraz daha yükseklik oluşturuyorum. Nedenini birazdan açıklayacağım. Yani yaklaşık 1 santimlik bir yükseklik bulabilirsiniz. Yine kalemi aynı şekilde koyuyorum ve çiziyorum. Bakın gördüğünüz gibi biri diğerinden yaklaşık 1 santim daha yüksek oldu. Şimdi diyebilirsiniz bu yüksekliği neye göre ayarladım? Yani rastgele bir şey seçtik arkadaşlar. Yani bu daha yüksek de olabilir. Daha yüksek olursa ne olacak? Yani çizgi daha yukarıda kalacak. Diyelim ki daha da yüksek seçtiniz. Tablolara kadar geldi. Bu sefer proje bittiğinde bir denge sorunu oluyor. Yani yükseklik ne kadar artarsa bunun sallanma ihtimali o kadar yüksek oluyor. Ne kadar kısa olursa yerinde durması, sabit kalması o kadar kolay olur. Çizdiğimiz çizgilerden şu şekilde bu kapakları yerinden kesip çıkartacağız. Kesmek için iki yöntem tavsiye ediyorum. Birincisi makas yöntemi, birincisi maket bıçağı. Makasla keserken şöyle bir zorluk meydana geliyor. Makas araya girdiğinde bir dirençle karşılaşıyor. Kesmek biraz daha zor oluyor. Ama falçatayla kesmenin çok daha pratik olduğunu gördüm. Buradan falçata yerleştirip şu şekilde döndürerek rahat şekilde kesebiliyorsunuz.
Şimdi uzun olanı kısa olanın içerisine geçireceğiz. Ama siz bunu bu şekilde geçirmek isterseniz bakın ne oluyor? İkisi de aynı çapta olduğu için birbirinin içerisine geçmiyor. Ağız kısmını biraz daraltacağız. Bu bir pense olabilir. Başka bir şey olabilir. Tercihini size bırakıyorum. Yamuk yumuk ettik. Yani bunu yaparken çok aşırı estetik olmasına gerek yok. Yeter ki ağız kısmı buraya girsin. Şimdi tekrar deneyelim. Bir anda hızlı bir şekilde bastırmayın. Yoksa alttaki hızlı bir şekilde yırtılabilir. Biraz önce demiştik ki üstteki yerleştireceğinizi 1 santim ya da 1,5-2 santim uzun bırakın. Eğer ben bunu uzun bırakmasaydım bakın şöyle bir şey olacaktı. Ben tabii ki bundan önce bir tane proje yaptım ve denemelerimi gerçekleştirdim randımanda oluyor mu diye. Bakın şu çapak kısmı tam buraya denk geldi. Çünkü bunun altını ve üstünü aynı şekilde kesmiştim. Ama bunda üsttekini biraz uzun kesince bakın çapak kısımları artık şu kenarda kaldı. Yani artık elime bunun bir zarar verme ihtimali kalmadı. Çünkü burada bakın şu şekilde bu kısımlar elime falan takılabilirdi. Hava çıkış delikleri için şu şekilde basit bir pergel kullanacağım ya da buna benzer ucu sivri sağlam bir cisim kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir delik çapı yeterli. Delik daha fazla büyük olursa ateş daha fazla çıkacağı için ateşin yanma süresi kısalacaktır. Buna dikkat edin. Evet, bu şekilde biraz da estetik bir ocak gibi olsun. 3, 6, 9, 12 adet delik açtık. Şimdi iç kısma kolonyayı koyabileceğimiz şuradan birkaç delik kısmı açıyorum. Şimdilik 3 tane yeter diye düşünüyorum. Duruma göre birkaç tane daha delik açabilirsiniz. Evet, elektriksiz, gazsız ocağımız hazır. Çok hafif, yer kaplamıyor. Çantanıza rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Bozulursa sıkıntı etmeyin. Yenisini çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yapması çok kolay. Yaklaşık 5 dakikada 10 dakikada bu ocağı hazırlayabilirsiniz. Şu şekilde yaklaşık 1 metre uzunluğunda 2,5'luk elektrik kablosu. 1,5'luk da olur. Hangisinden bulabiliyorsanız. Bunu şimdi kendimize bardak için tezgah yapacağız. Üzerine yerleştirmek için. Şu şekilde bir sac ayağı yaptık. Şöyle üstüne yerleştirip bardak için dengeyi sağlamış olacağız. Aradaki mesafeyi çok uzun bırakmayın. Bu sefer bardağın ısınması çok zaman alır. Yani şunu çok aşırı yüksek yapmayın. Buna göre yüksekliğini ayarlamaya çalışın. Kolonyayı koyuyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey, yanarken sakın kolonya koymaya çalışmayın. Şu şekilde kolonyayı içerisine koyduğunuzda, çakmağı çaktığınızda herhangi bir şekilde yanma olmayacak. Çünkü içerideki kolonyanın bir miktar ısınması lazım ve yukarı gaz çıkışının olması gerekiyor. Bunun için de tetiklemek için bunu alttan birazcık ısıtacağız. Şu şekilde üzerine bardağımızı koyuyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Dilerseniz şu şekilde cezveyi de üzerine koyup kaynatabilirsiniz. Evet, şu an neredeyse %100 kaynadı diyebilirim. Yani şu aşamada bile bir kahve, çay rahatlıkla yapılabilir. Tabi belli bir süre sonra gazın etkisi azalıyor. Suyumuz tamamen kaynadı arkadaşlar. Gerçekten çok verimli bir ocak sistemi oldu. Söndürmek için de üflemek kafi. Bu şekilde bardaktaki suyunuzu ya da cezvedeki suyunuzu rahat bir şekilde kaynatabilirsiniz. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.